Valotime'ın 6. bölümünden herkese merhabalar. Sağlık sorunları nedeniyle bu video bayağı bir gecikti. Ondan dolayı ilk olarak sizden özür diliyorum. Eğer videoyu beğenirseniz de lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Güzel bir izlenme sayısı var. Fakat abone olarak bunun karşılığını tam olarak alamıyorum. Dediğim gibi abone olursanız sevinirim. Buradan da kanalıma abone olan Kombat'a selam olsun. O zaman Türkiye tarafındaki ilk haberlerden başlıyorum. Koç Afron Fire Misa Esports ile anlaştı. Bundan önce zaten Wolf, Fireflux Parla, Surreal, Anatolia Esports takımlarında rol almıştı. Genç kadroları oluşturup gençleri parlatıp aslında takımların temellerini atıyor. Futboldan da bildiğiniz üzere Benfica, Porto, Borussia Dortmund bunlar da genç oyuncuları yetiştirip sonrasında diğer takımlara yolluyorlar. Afron Fire'ın da görevi tam olarak bu şekilde bence. Diğer haberimiz de BBL'den. Onlar da Arda Bayram yani Tropik ile anlaştılar. BBL'in e-spor direktörü olacak Arda Bayram bu sezon. Şimdi Galacticos'ta Fireflux tarafına gelelim. Burada da Galacticos bildiğiniz üzere küme düşmüştü. Yükselme, düşme turnuvasına katılmaları lazımdı lige tekrardan çıkmaları için. Fakat turnuvadan çekildiklerini açıkladılar. Yani Valorant'ta artık onları göremeyeceğiz. Hatta bu açıklamadan önce Galacticos'ta Fireflux ortaklık kuracak diye söylentiler de vardı. Ligden çekilmesiyle bu ortaklık aslında bir nevi açıklanmış oldu. FUT Esports'un 2 yıldır kadrosuna bulduğu Svey ile yollarını ayırdı. Yardımcı koç olarak görev alıyordu. Fenerbahçe Esports'ta da kısa dönem olsa da orada da bir koçluk yapmıştı Svey en son. Şu anda askere gitti diye ben biliyorum. Askerlik görevini yapıyor. Bir diğer haberimiz FUT cephesinden. Onlar da Supermassive'in oyuncusu, Papara Supermassive'in oyuncusu Bağ ile ilgilendiği söyleniyor. Eğer kadroya katılırsa Ata Kaptan'ı kadroda göremeyeceğiz. Diğer haberimiz Misa Esports'tan. Onlar da Wolf Esports'un 6. oyuncusu Shoot ile ilgileniyor. Afron Fire zaten geldiği için yine genç oyunculara yönelecektir. Onlardan ilki de yüksek ihtimal Shoot olacak. Diğer bir yer askere giden oyuncu ise Riens. Onlar da şu an oynanan, bugün oynanan hatta 10 Global Invitation turnuvası var. Fakat 2 gün sürecek bir turnuva. Askere gittiği için Riens bu turnuvalarda oynayamadı. Bunun yerine Heretics Patitek'i stand-in olarak kadroya aldı. Heretics de zaten 3'te 3 maçında kaybederek turnuvadan elenmiş oldu. Bir diğer büyük haberimiz de söylentilere göre Karmine Corp BBL'in oyuncusu LewN ile tryout sürecinde. Tryoutlarında olumlu geçtiği söyleniyor açıkçası. Çünkü Karmine Corp'ta şu an sadece duelist eksik. LewN giderse de kadroya tam oturacağını ben düşünüyorum şahsen. Şimdi sırada Supermassive haberlerimiz var. Biraz üzücü haber aslında. Geçen sezon Valorant takımının koçu Gosaydam ile Supermassive yollarını ayırdı. Aynı şekilde Skyland'de sözleşmesinin devam ettiğini fakat teklifleri açık olduğunu Twitter sayfasından paylaştı. Skyland'den sonra da Toven ve Fortnite de aynı şekilde duyurularını yaptı. Ya yüksek ihtimal zaten bunu birçok insan biliyor. Supermassive bu Papara olaylarından dolayı ağır darbe yediği için çok yüksek ihtimalle kulüp kapanacak. Bir diğer bomba haberimiz, transferimiz hatta bence. Kaynaklara göre Navi yeni sezon için BBL oyuncusu Sociable ile anlaştığı söyleniyor. Tryout'lar yapmışlar. Bir de tryout'lar da olumlu geçmiş ve böylece Sociable'ı gelecek sezon Navi'de izleme şansımız olacak. Geç de olsa Sociable hak ettiği yeri globalde Navi ile bulmuş oldu. Diğer haberimiz yine BBL'den, onlar da Shiva ile yollarını ayırdı. Zaten Shiva sadece BBL'in geçen sezonki ön sezon turnuvalarında galiba bir tane turnuvada oynamıştı. O turnuvadan sonra Kickoff'a yetişmemişti vize sorunları nedeniyle. Sonra yedeğe çekilmişti. Sonrasında da Job Life'a gitmişti Shiva. Bir daha hiç BBL'de oynama fırsatı bulamadı. Herkesin bir ukdesi vardır. En büyük ukdelerimden biri de Shiva'nın BBL'de oynamaması şahsen.
Sıradaki haberimiz ise Ulf cephesinden. Bu haber dün duyurulmuştu. Bildiğiniz üzere Valorant Red Bull Home Ground Türkiye şampiyonu Ulf Esports olmuştu. Fakat Ascension'a katılmasından sonra vize problemleri yaşadığı için, Amerika'ya gidecekleri için, daha doğrusu Red Bull turnuvası için vize sorunlarından dolayı gidemeyeceklerini açıkladılar. Yani Türkiye şampiyonu olsalar da Red Bull'da, fakat New York'ta düzenlenecek ana turnuvaya Ulf bu sene katılamıyor. Şimdi de EMEA tarafına geçmek istiyorum. Burada da ilk haberimiz Fnatic'ten. Onlar da Leviathan'ın ana koçu olan, geçen sezon Leviathan'ın ana koçu olan Desmo ile anlaştı. Fnatic'te asistan koç görevini üstlenecek Desmo. Bunu zaten önceden de söylemiştik, Boaster ve Crashes'in kadroda kalacağını. Resmi olarak da Crashes'in bir sene daha Fnatic'te kalacağı açıklanmış oldu. Diğer haberimiz de Gentle Mates'ten, onlar da kadrosunu tamamlamış oldu. Son bir oyuncu kalmıştı. Onlar da Amerika bölgesindeki Winthrop Üniversitesi takımında oynayan Clippy ile anlaştı. Winthrop da aynı zamanda Governor'da oynuyor, onun takımı. Ben burada anlaştı söyleni yazmışım eski kaldığı için. Ana koç zaten Paco. Burada da asistan koç yazmamışım. O da açıklandı. Yeni koç da MOUZ'un eski koçu Kundi Kundi olacak. Geçen hafta MiniBoo'nun Navi ve Karmine Corp'la tryout'a girdiği söyleniyorken bir de Evil Genius denemelerinde bulunuyor diye söylenti çıkmıştı. Fakat bundan 2 gün sonra da MiniBoo Team Liquid ile sözlü bir anlaşmaya vardı diye haberler çıktı. MiniBoo'yu da gelecek sezon Team Liquid'in düelisti olarak göreceğiz. Diğer haberimiz Karmine Corp'tan, onlar da Shadows ile anlaştığı söyleniyor. Böylelikle Aves, Dos9, Suygetsu, Shadows ve son olarak da LewN gelirse Karmine Corp kadrosu da tamamlanmış olacak. Bu kadronun ben çok iddialı olduğunu Valorant'ta şu an, yani bu senelik düşünmüyorum. Yüksek bir başarı geleceğini de ben sanmıyorum açıkçası. Diğer haberimiz de Navi'den geliyor yine. Onlar da geçen sezon Koi forması giyen Filo ile anlaştığı söyleniyor. Böylelikle Hero, Ruxic, Shao, Sociable ve Filo ile kadro tamamlanmış olacak. IGL de burada Shao olacak. Şimdi tuhaf bir habere geldik aslında. Eskiden Paper Rex'te oynayan bildiğimiz Mindfreak Team Liquid ile tryout sürecine girdiği söyleniyor. Bu oyuncular arasında Vedal da var, Lime da var aynı zamanda. Vedal'ı zaten Dynasty'den biliyoruz. Lime da geçen sezon MOUZ'da oynuyordu. Bana gelen habere göre de Mindfreak'in şu an Türkiye'de olduğunu, ama Türk takımları için değil, bunu yanlış anlamayın. Türkiye'ye gelip Team Liquid'in tryoutlarına Türkiye'den bağlanıyor. Diğer EMEA haberimiz, son haberimiz Vitality'den olacak. Onlar da Kicks ile yollarını ayırdı. Kicks Sayonara'nın gelmesiyle beraber zaten 6. oyuncu konumuna geçmişti. Sayonara şu an 17 yaşında. Kickoff'tan sonra sanırsam 18 yaşında olacak. Sadece Kickoff'ta bir tane stand-in oyuncu lazım Vitality'ye. Büyük ihtimal Kicks'e de bu teklifi sunmuştur. Fakat Kicks kariyerini düşündüğü için başka takımlarla görüşecektir bence. Sayonara yerine de stand-in olarak şu an kimin geleceği hakkında bilgim yok. Amerika bölgesindeki haberlere gelmiş olduk. Burada da ilk haberimiz MIBR takımından olacak. Asistan koç görevi için Joe GG ile anlaştılar. Joe GG geçen sezon 2 Game takımın koçuydu. Yani takım küme düştükten sonra MIBR Joe GG ile anlaşmış. Sıradaki haberimiz de Cloud9'dan. Onlar da Mitch ile yollarını ayırmıştı bildiğiniz üzere. Mitch'in yerine Zellsis gelmişti. Fakat Mitch yaptığı yayında yöneticilerin Mitch'e gelip hiç hani senin yerine birini arıyoruz falan diye hiç konuşma aralarında geçmemiş. Direkt olarak Mitch ile yollarını ayırmış. Yani öncesinde hiç haber vermemişler. Yani Sentinels 2026 yeni kadrosunu duyurdu. Narrate, John QT, Cortezia, Q ve Redux ile kadrosunu Sentinels tamamlamış oldu. Diğer haberimiz TSM'den. Onlar da en son Valorant Amerika Ascension finaline çıkmışlardı. Finalde NAVI'ye kaybederek lige çıkamadılar. Bu yüzden de Valorant'tan çekildiklerini TSM açıkladı. Hundred Thieves tarafına gelelim. Onlar da eski oyuncusu Bank ile anlaştı tekrardan. Hundred Thieves'te diğer bir transfer ise asistan koç olarak geldi, takıma katıldı. Bildiğiniz üzere FunPlus Phoenix ile Masters şampiyonu olmuştu. Sonrasında Fnatic'e gitti asistan koç olarak, sezon daha başlamadan yedeğe çekildi. Görevini yapmadı, sonra takımdan ayrıldı. Bu sene de onu Hundred Thieves'te göreceğiz asistan koç olarak. Zaten sonrasında da hatta dün Hundred Thieves kadrosunu duyurdu. Timotino Vora, bu iki oyuncu TSM'deydi zaten. Sonrasında Bank yine bir önceki seneki kadrodaki oyuncuları Asuna ve Cryo da takımda kalmış oldu. NBS var. O da Ascent takımıyla Valorant İlk Champions kazanan takımın koçuydu Ascent'te. cNed'in koçu yani. Kağıt üstünde hem yetenekli oyuncular var hem de tecrübeli oyuncular, tecrübeli koçlar var. 100 Thieves'ten bu sene daha umudum var diyebilirim. Bugün son paylaşılan Amerika haberimiz de G2 tarafından olacak. Onlar da Jonah P ile yollarını ayıracak. Jonah P yerine başka oyuncular da deneniyormuş. Bu isimler arasında da geçen sezon belli bir bölümde Leaf olmadığında kadroya Baby Bay gelmişti. Baby Bay'in de bu isimler arasında olduğu söyleniyor. Yani bildiğiniz üzere geçen Gen.G oyuncularına ayrılmıştı. Sonra tekrardan sözleşme imzalamaya başlamıştı onlarla. Bu oyunculardan biri de Lakia. Lakia da gelecek sezon ana kadroya tekrardan geleceği söyleniyor. Diğer oyuncu Munchkin, onun da Gen.G ile sözleşme yenilenmesi beklenmiyor. Çünkü askerlik görevi de olduğu için. Çünkü Güney Kore'de zorunlu askerlik süreci var. Munchkin de yanlış bilmiyorsam şu an 27 yaşında. O yüzden askere gitme ihtimali var Munchkin. Çin takımı FPX oyuncu Scary ile anlaştı. Scary de en son 2024'te Blade takımında oynamıştı. 2024 Valorant Champions şampiyonu olan Edward Gaming koçu Muggle ile yollarını ayırmıştı. Muggle'ın da yeni durağı Bilibili Gaming oldu. Talon ana koç Frost ile yollarını ayırdı. Yovi ile de yollarını ayırdı Talon. Ana koç Frost'la da yollarını ayırmış oldu. Frost'un da yeni durağı Hindistan takımı olan Global Esports oldu. Bunun da haberini zaten vermiştik, Satoshi ile Wolves anlaştı diye resmi olarak da açıklanmış oldu. Pasifik bölgesindeki Red Force takımı da RB, X-Ross ve Koç Sungmin ile anlaştı. Şimdi Çin takımı JD Gaming'e gelmek istiyorum. Onların bu seneki yapılanmasını açıkçası ben beğendim. İlk olarak Wolves'un eski oyuncusu Yusiyav ile anlaştılar. Bundan sonraki yeni transferleri de Z oldu. Çin Ascension finaline Rare Atom ile çıkmıştı. Fakat finali kaybetmişlerdi. Onların oyuncusu yani Rare Atom'un oyuncusu Z ile de JD Gaming anlaştı. JD Gaming için diğer bir önemli transfer ise Bilibili Gaming'in eski koçu Bale ile anlaştı. Bunun haberini zaten vermiştik. Resmi olarak bu haberde açıklanmış oldu. Diğer haberimiz Lysor olacak. Yeni takımı aradığını zaten paylaşmıştı. Onun da XLG ile anlaşacağı söyleniyor yeni sezon için. Şimdi de istatistik tarafına gelelim. Burada da VCT 2025'te en çok clutch kazanan oyuncular var. Clutch yüzdesi en yüksek olan oyuncu burada Trent, ikinci sırada Izu, 3'te de xffero var. Bir diğer istatistiğimizde KD liderleri olacak. Burada sadece uluslararası turnuvaları baz almışlar. Yani Champions ve Masters. Burada da birinci sırada Texture var 1.44. 2 numarada Aspas 1.40. 3. sırada da gururumuz Alfajer var 1.23 KD ile. Texture Champions 2025'e katılmamıştı. Gen.G katılamamıştı yani. Bu yüzden de 255 round demesinin nedeni Texture'da bu yüzden. Son haberimiz de Valorant içi yani ajan hakkında olacak. Ajanımız da Arbor. Arbor'da rework geleceği söyleniyor bu hafta içerisinde. Sızıntıya göre de şöyle bir görüntü var. Şöyle bir video var. Her yeri su basmış şekilde bir görüntü. Ultisi bu tarz bir şey olabilir. Yeni ultisi. Belki ultisine girdiğimizde yavaşlayacağız. Adımlarımız yavaşlayacak. Hem böyle yavaşlayacağız hem yerimizi belli edecek tarzda bir ulti olabilir. Anlatacaklarım bu kadar. Video gecikti. Bundan dolayı ilk olarak özür diliyorum tekrardan. Desteklerinizi bekliyorum. Videoyu beğenebilirsiniz. Yorumlarınız, sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Valorant'la kalın.